Eğer bu modda çok fazla üşürsek ölürüz. Çok fazla ısınırsak yine ölürüz. Bu kulağa çok zor gelmiyor ama bunların üstüne tüm dünyamız buzla kaplı. Yani hiçbir şekilde ağaç yok, hayvan yok, köyler yok. Tüm bu zorluklara rağmen bu videoda hardcore'da hayatta kalabilmemiz için her şeye sahip bir survival evi inşa etmeye çalışacağız. Pekala, direkt üşümeye başladık bile. Sadece keçi dostlarımız var ve bunlar hiçbir işimize yaramıyor. Sadece varlar yani, psikolojimiz bozulmasın diye varlar. Şu an üşüyoruz ama 3 dakikalığına bir korumamız var. O koruma sayesinde şu anda herhangi bir hasar almıyoruz ama koruma bittiği anda hasar almaya başlayacağız. O yüzden hızlı bir şekilde bizim ısınacak bir yer bulmamız lazım. Onu nasıl yapabiliriz bilmiyorum. Bir lav bulursak aslında çok güzel olur. Oh, bir dakika, lav var orada, çok güzel. Evet, burada biraz ısınabiliriz. Gördüğünüz gibi sıcaklığımız düşüyor. Tabii ki şöyle de bir şey var. Eğer çok fazla ısınırsak da hasar alıyoruz. Mesela bakın şu an ısınmaya başladık ve çok fazla ısındığımız için halüsinasyonlar görmeye başlıyoruz. Başımız falan dönüyor. Yani buna da dikkat etmemiz lazım. Sadece 5 saniye lavın çevresinde durdum. Bir dakika, orada outpost var. Çok güzel, burada da maden var. Ben de nasıl odun bulacağız diye düşünüyordum. Outpost'tan bulabiliriz. Ama pillager'lara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Buzun üstünde hızlı hızlı hareket ederek bence odunları alabiliriz. Şöyle pillager'lara bakıyorum. Şu anlık etrafta pillager gözükmüyor. Güzel. Şöyle çaktırmadan ben bir odunları alayım. Pillager'lar nerede hiçbir fikrim yok. Öğrenmek de istemiyorum. Bu arada bir dakika korumamız kalmış sadece. Bir dakika içinde geri dönmemiz lazım hemen. Şöyle birkaç tane odun alayım, yeter bana. Bir dakika. O pillager beni gördü. Pillager beni gördü. Koş hemen. İki tane odun bence şu an bize yeter. Daha sonra geri geliriz buraya. Çünkü korumamız yavaş yavaş bitiyor. Acaba madende ısınabilir miyiz? Onu hiç bilmiyorum. Denememiz lazım. Şöyle yavaşça bir madene inmeye çalışalım. Yalnız yemeğimiz de yok bizim. Keşke bir de saman balyalarını alsaydık. Aldırmadı ki bana oradan pillager. Madende üşüyor muyuz? Evet, birazcık sıcaklığımız düşüyor madende. Çok güzel. Şimdi kendime bir tane kazma yapmam lazımdı ama yapamadım. Çünkü bir tane odunumuz eksik. Yani buradan geri çıkmamız lazım. Bir dakika, ben niye hasar alıyorum? Ben niye hasar alıyorum? Benim şu an korunmam gerekmiyor mu? Ciddi misin? Şu an daha tecrübeli bir şekilde hareket edeceğim. Umarım başarılı oluruz. Şimdi anladığım kadarıyla bizim odun alabileceğimiz tek yer Pillager Outpost'lar. Yani ilk önceliğimiz Pillager Outpost bulmak olmalı. Çünkü odun olmadan hiçbir şey yapamayız. Tabi bu sırada korumamızın da bitmemesi gerekiyor. O yüzden olabildiğince hızlı bulmamız lazım. Oo, orada lav kuyusu var. Burada da maden var. Çok güzel. Bu mod gerçekten çok zorlayıcı. Şimdi burada biraz ısınalım. Şöyle yaklaştık. Sıcaklığımız düşmüyor ya. Niye düşmüyor? Evet, şu an sıcaklığımız düşmüyor tuhaf bir şekilde. Niye düşmediği hakkında hiçbir fikrim yok. Oha, keçi uçuyor. O ne lan öyle? Acaba sadece bir blokta lav olduğu için falan mı düşürmedi sıcaklığımı bilmiyorum. Ama şu an sadece 2 dakika 40 saniyemiz kaldı. Elimizi çabuk tutmamız lazım. Bu arada az önce yanlışlıkla suya girdiğim için de ekranımdan böyle damlalar düşüyor. Sanırım şu an daha fazla üşüyoruz. Hadi artık bir outpost bulayım ne olursun, bu sefer de başarısız olmak istemiyorum. Şu an korumamız bitmek üzere ve hala bir outpost bulamadık. Acaba kendimi gömsem sıcaklığım düşer mi? Çok merak ediyorum. Çünkü başka bir çaremiz kalmadı şu an. Hadi artık, hadi bak, bitmek üzere. Evet, bitti şu an. Ve maalesef Bu sefer olacak. Gerçekten inanıyorum. Keçi, sen inanıyor musun? Evet. Keçi de inanıyor. Orada zümrüt var ama hiçbir işimize yaramaz. Şu an tek istediğim şey bir outpost. Evet, orada bir outpost var. Çok güzel. Bu sefer çok zorlanmadan bulduk. Hala 3 dakikalık korumamız var. Ama bir saniye. Pillager'lara gözükmememiz lazım. Bizi görürlerse tüm işimiz yanar. Orada bir demir golem var aslında. Demir golemi serbest mi bıraksam? Evet, yapabilirsek çok güzel olur. Şöyle çaktırmadan alıyorum diyecektim. Hayır, görmedin değil mi? Görmedin değil mi? Görmüş. Görmüş, görmüş, görmüş. Bir dakika, ne yapacağım bu? Geliyor bu peşimden. Demir golem yardım et. Kır orayı, bir şey yap. Hadi hadi alabilirim. Hadi. Hadi bak geliyor. Hadi. Tamam, aldım bir tane. Çok güzel. Koş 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 koş. Bir de şuradan bir tane saman balyası. Şunu da alırsam. Tamam güzel. Oha, kaç kişisiniz oğlum siz? Şuranın arkasına geçersem bir tane daha odun alabilirim. Tamam hadi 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 hadi. Çok çok hızlı, çok hızlı. Geldi geldi geldi. Bir dakika, iki tane odunumuz var. Çok güzel. Şunu da alırsam hayatımda çok güzel şeyler olacak diyecektim. Ben nereye düştüm oğlum, ne oluyor? Şunu kırdım. Tamam, 3 odunumuz var. Aslında bir tane daha alırsam çok güzel olur ya. Kaç dakikamız var? 1 dakikamız var. Arkamdan geliyorlar, şunlara bakın. Bence bir tane daha alırım. Evet aldım, tamam. Bir dakika, alamadım. Oha, nereye gitti o odun? Tamam, 4 odunumuz var. Çok güzel. Yalnız açlığımız da bitti. Kaç dakika süremiz kaldı? 30 saniyemiz. Ne yapacağız bu 30 saniye içerisinde? Bu sefer de başarısız olmak istemiyorum. Gerçekten ne yapacağımı da hiç bilmiyorum. Nasıl kendimi ısıtabilirim? Hemen bir kazma yaptım. Şu crafting'i alalım. Burada bir mağaranın içine girersek aslında belki kendimizi ısıtabiliriz. Umarım böyle bir şey vardır. Bakalım. Hayır, ısınmıyoruz şu an. Biraz daha aşağı ineceğim. Bak hasar yemeye başladık. Hayır hayır, şu an ölmek istemiyorum. Ne olursun hayır yapma. Hadi ısın artık. Sen niye ısınmıyorsun? Kurban olayım. Isınmam gerekmiyor mu benim şu an? Gerçekten bu kadar zorlu bir oyun oynadım hatırlamıyorum. Ve yine başlıyoruz. Oo, direkt spawn'ın orada bir pillager outpost bulduk. Yoksa bu sefer şansımız dönüyor mu? Şimdi bizim çaktırmadan odunları almamız lazım. Buradaki demir golemi serbest bırakırsak aslında her şey çok güzel olur. O yüzden demir golemin olduğu yerden kazacağım. Demir golemin yanında olduğumuz sürece bize saldıramazlar. Şurayı kıralım. Serbest kalsın golem. Tamam, golem artık çıkabilir. Biz de şu odunları rahat rahat alabiliriz. Sadece odun almak istemiştim. Evet, tekrar bir outpost bulduk. Şimdi pillager'lar spawn olmadan şuradan biraz odun alalım. Burada golem yok. O yüzden bir 4 tane falan odun alıp hemen kaçacağım. Tamam, 8 tane odun aldım. Biraz da şuradan saman balyası alalım. Hatta pillager'lar yok ya. Şöyle bir tane daha alabilirim. Onları görmeden şunları da alabilirim. Tamam, artık gidebiliriz. Şimdi aşağıda lav kuyusu da var. Çok güzel. İşte şu an güzel bir başlangıç yaptık. Umarım devamını getirebiliriz. Şimdi burada bir pillager vardı. Evet, burada. Pillager yaklaştırmıyor bizi. Ne kadar kaldı? Neredeyse bir dakikamız kalmış. Pillager'ı uzaklaştırdım buradan. Tamam, geri dönebiliriz. Şimdi buraya gelir mi Pillager? Hiçbir fikrim yok. Gelebilir. O yüzden temkinli olmakta fayda var. Şöyle madenin derinliklerine doğru bir gideyim. Bir tane kazma yapıp taş çıkartacağım. Sıcaklığımız aslında şu anda iyi durumda. Yani yavaş yavaş ısınmamız gerekiyor ama niye ısınmadığımız hakkında hiçbir fikrim yok. Oo, demir bulduk. Tamam, ısınmaya da başladık. Bir tane de Fırın yapalım. Maalesef odunlarımızı kullanmamız lazım. Oo, fırın bizi bayağı bir ısıtıyor bu arada. Şöyle biraz da ekmek yaptım. 6 tane şimdilik bizi götürür. Ama tabii ki bir örümcek avlayıp olta yapmamız lazım. Yoksa başka yemek kaynağımız yok. Sadece balık tutabiliriz burada. Bir tane demir kazma, bir tane de kalkan yapıyorum. Şu arkamdan bayağı bir zombi sesi geliyor aslında. Oraya bir bakabiliriz. Oo, kömür bulduk. Tamam, burada zindan varmış. O yüzden bu kadar zombi sesi geliyormuş. Zindana bakacağım aslında ama çok tırsıyorum. Böyle güzel bir başlangıç yapmışken ölmek istemiyorum. Oo, açtık yanlışlıkla deliği. Tamam. Şimdi şu zombileri buradan çaktırmadan indireceğiz. Bir dakika, bebek zombi geliyor. Bebek zombi geliyor. Kapatalım onu bir. Oha, altın setli zombi falan var. Kaç tane zombi var burada? Bebek zombi aşağıya düşmüş. Tamam. Onu kapattık oraya. Şimdi bunları bir öldürelim. En azından yemek sıkıntımızı da çözeriz. Zindan bulmamız bir yandan da çok iyi oldu. Tamam, hemen spawner'ı kırıyorum. Güzel, bayağı bir çürük etimiz var. 9 tane. Bu geceyi atlatabiliriz. Buradan da 3 tane buğday çıktı. Onun dışında 2 tane ip çıktı. Oha. Bir dakika, 3 tane ip çıkmış. Tamam. Geceyi beklememize gerek yok. Şöyle bir tane olta yapıyorum. Bu arada olta 2 tane ip istiyormuş. Ben 3 tane istiyor sanıyordum. Şimdi hala bir sürü zombi sesi geliyor şuralardan. Burada çünkü maden varmış. Evet. Oha, bir dakika. Bunlar ne böyle? Oğlum siz kaç kişisiniz? Şunların önlerini bir kapatayım. Bunları bir öldürelim. Aşağıda ne var bilmiyorum. Bir tane daha mı zindan var acaba? Bu kadar çıkmaları normal değil. Aşağıda başka bir zindan yokmuş. Ve ben şu an buraya atladım. İyi mi yaptım bilmiyorum. Tamam, o kadar da sıkıntı olmadı. Bu arada baltamız kırılmak üzere. Bayağı bir zombi avladık. Şu demiri alalım. Sonra burada kömür var. Kömürleri alalım. Şu an her şey istediğim gibi gidiyor. Bu arada buranın sonu nereye çıkıyor acaba? Ben buradan çıktım ama bura madenden dışarıya çıkıyor, evet. O zaman geri inelim. Oo, zombilerden havuç da düşmüş. Tamam, bunu yetiştirebiliriz. Sadece balık yemek zorunda değiliz burada. Fakat şu an bir tık daha iyi bir maden bulursak çok güzel olur. Çünkü ev yapmadan önce set falan çekmemiz lazım. Pillager'larla kapışacağız. Güzel, bir tane demir bulduk. Hatta bir tane değil, bayağı bir demir bulduk. Tam 12 tane çıktı. Bir 12 tane daha bulursak kafi. Ve başka bir madene yol açtık. Şurada iskelet var. İskeletin kafasını atlayacağım ama umarım başka iskelet yoktur. Tamam, yokmuş. Şu demirleri alalım. 17 tane oldu. Bir tık daha bulursak ve buradan tamam, 24'e tamamladık. Birkaç tane daha fırın yapıyorum. Hepsini atalım. Bu arada şu an fırınlardan dolayı aşırı derecede ısınıyoruz. Aşağıda gördüğünüz gibi sıcaklık barımız dolmaya başladı kırmızı bir şekilde. Eğer onu fullersek başımız falan dönmeye başlıyor. Çok tuhaf bir mekaniği var. Mesela şu an lavın yanındayım. Gördüğünüz gibi yanmaya başlıyorum yavaş yavaş. Oo, demirlere bak. Bunların hepsini toplayalım. Bu maden bayağı bir derine gidiyor. O yüzden demirleri aldıktan sonra devam edeceğim. Demirler de pişmiş zaten. Şu an korkmadan devam edebiliriz. Daha fazla demir istemiyorum aslında. Biraz elmas çıkarsa çok güzel olur. Bayağı derinlere indik. Umarım elmas vardır burada. Çok varmış gibi hissediyorum. Beni yanıltacak mı acaba oyun? Ve elmas bulduk. Çok güzel. Hem de iki tane. Şöyle etrafına bakalım, iki tane mi? Evet, tam iki tane bulduk. Oha, bayağı büyük bir madene düştük. Orada bir tane daha elmas var. Hatta iki tane. Ve bir elmas daha. Bir tane daha. Hatta bu sefer bayağı bir çıktı. Oha, kaç tane elmas var burada? Şu an servetim olsaydı zengin olmuştuk. Bakalım, 14 tane elmasımız.
Gerçekten çok korktum. 14 elmasımız var ve bu madende bence dahası vardır. O yüzden bakacağım. Sanırım bu kadarmış. Daha fazla elmas bulamadım. O yüzden yavaştan bir madenden çıkacağım. Bu kadar zaten şimdilik bize yeter. Aslında şuradan biraz kireç taşı toplayabiliriz. Sanırım bir tık daha dikkatli olmam lazım bu arada. Çünkü ev yaparken odunumuz olmayacak. Çok kısıtlı odunumuz olacak. Bu kireç taşlarını kullanarak bu build'ler yapabiliriz. Kazmamız kırıldı. Bir tane elmas kazma yapalım. Sanırım bu kadarı yeter ama aklıma bir şey geldi. Ben buradan çıkmadan önce biraz da kayrak taşı toplayacağım. Çünkü bu build için bu da lazım olacak. Sanırım bu kadarı yeterli olur. Yeterli olmazsa zaten daha toplarız. Artık çıkabiliriz. Sonunda çıkabildim ve havada kararmış, arkamızdan iskelet kovalıyor. Orada bir lav kuyusu var. Hemen oraya ulaşmam lazım. Buradan bir tane lav kovası alıyorum ki her yerde kendimizi ısıtabilelim. Şu an sıcaklığımız bayağı bir düştü, güzel. Şimdi evi yapabilmemiz için bizim bir tane daha outpost bulmamız lazım. Çünkü oduna ihtiyacımız var. Evet, yeni bir outpost bulduk. Şimdi bu outpost'u tamamen yağmalayacağız ama yağmalamadan önce şöyle bir şey yapacağım. Kendimize bir güvenli bölge oluşturmamız lazım. Bir dakika, pillager'lar takip ediyor beni. Gerçi şurası güzel mesela. Buraya gelelim. Böyle içeriye girdiğimiz zaman sıcaklığın artması lazım. Güzel, artıyor. Ama pillager'lar da gelmiş. Şunları bir halledelim. Şimdi lav buradayken gördüğünüz gibi sıcaklığımız ciddi şekilde artıyor. Eğer burayı kapatırsak daha da artar. Buraya bir sandık yapıp envanterimdeki eşyaları boşaltacağım. Çünkü envanterimiz komple dolu. Tamam, artık gidebiliriz. Canımı da fullleyeyim. Bayağı bir dikkat etmemiz gerekiyor. Bu saatte sonra ölürsem gerçekten çok sinirlenirim. Oo, burada da maden varmış. Tamam, buraya da atlayabiliriz. Şimdi outpost'un en tepesine çıkıp yavaş yavaş kıracağım burayı. Bu arada yükseldikçe sıcaklığımız artıyor. Oha. Normalde tam tersi olması gerekiyor diye biliyorum ama sorun yok. Aslında kendime şuraya bir lav kuyusu yaparsam mesela ısınabilir miyim? Yani hala çok ısınabildiğim söylenemez. O zaman böyle bir şey yapalım. Tamam, şu an gerçekten ısınıyoruz. Fakat burada bir yangın çıkacak. Biraz ısındıktan sonra hemen lava almam lazım. Tamam, lava aldım. Güzel. Sıcaklığımız azaldığı zaman bu şekilde arttıracağız. Ardından lava alacağız. Başka çaremiz yok. Şu odunları da aşağı düşüreyim. Oo, şu an yağmacıların istilası altındayız. Ben bunları öldürdükçe yenisi gelecek ama şimdilik öldürelim. Bir süre kafamız rahat etsin. Zaten bayağı bir odun topladık bu arada. Biraz daha toplasak ev yapmak için yeter bence. Tamam, sanırım bu kadar odun bize yeter. 1,5 stack kadar odunumuz var. Şimdi hızlıca base'e geri gitmemiz lazım. Üşümeye başladık. Acaba kamp ateşi ne kadar ısıtıyor bizi? Mesela şuraya koysam ısıtıyor mu? Yok. Dışarıdayken hiçbir şekilde ısınamıyoruz. O zaman evi nereye yapabiliriz? Evi buranın yakınlarına yapsak aslında fena olmaz. Şuraya yapabiliriz mesela. Şöyle içeriden bir yol yapalım. Tamam, evi bu kısma yapabiliriz. Burada çok güzel bir açıklık var. Üşüdüğümüz zaman da buraya direkt gireriz. Hatta lavı ben buraya taşıyacağım. Güzel. Girdiğimiz gibi ısınıyoruz direkt. 3 blok yaptığımız zaman çok daha fazla sıcaklık veriyor bize. Bu arada şuraya 3 tane de fırın koyacağım. Taşlarımız eriye dursun. Hava kararmış. Sabah olmasını bekleyip Evi yapmaya başlayacağım. Bu sırada da aslında kendimize bir balık tutmak için alan yaparsak fena olmaz. Tamam, gece boyu da buradan balık tutarak yemek sıkıntımızı gideririz. Sabah olmuş, 4 tane balık tutabildim sadece. Biraz zor balık geliyor. Evi yapana kadar yeteceğini düşünüyorum. Yavaştan evin yapımına başlayalım. Ve ev gördüğünüz gibi bitti. Bence bu malzemelerle çok güzel bir ev yaptık. Odunumuz az olduğu için sütunları tahtadan yaptım. Normalde odundan yapsak daha güzel olabilirdi. Ama bu haliyle de bence gayet güzel. Şimdi eşyalarımızı taşımamız lazım. Ama onun için içeride yeterli sandığımız yok. Birkaç tane de sandık yapacağız. Evin içerisi de bu şekilde gördüğünüz gibi. Buraya gelip anında ısınabiliyoruz. Çalışma masasında şöyle koyalım. İki sandığımız var. Birisini şöyle, birisini de böyle koyacağım. Diğer iki taneyi de şöyle koyalım. Tamam, şimdilik bu kadar sandık bize yeter. Şu sandığı da hemen taşıyalım. Zaten içi aşırı dolu değilmiş. Bu artan iki sandığı da şöyle koyalım. Taş yontma makinesini böyle. Tamam, bence gayet güzel dizayn oldu. Şuraya iki sandık daha koyabiliriz. Hatta şu iki tanesini böyle taşıyalım. Tamam. Bu arada evin alt katı da var. Alt katı da şu şekilde. Gördüğünüz gibi böyle bir alanımız var. Burayı ne için kullanırız inanın bilmiyorum. Toprağımız olsaydı eğer farm için kullanabilirdik. Ama maalesef toprağımız yok. Bu arada gökyüzü aşırı güzel gözüküyor. Hava gerçekten soğuk olmasaydı oturur böyle saatlerce izlerdim. Bence bu ev hayatta kalmamız için bize her şeyi sunuyor. Alt kat aslında balık tutmak için bir mekan haline getirebiliriz. O tarz fikirlerim var. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Eğer bu tarzda videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.